Burası İstanbul'da sen buradan köpeğini aldın. Tamam. Sen de kaybo oldu, ameliyatlı öldü. Hesabını verebilemiyor musun? Orası öyle ama Abi, işte yaz. Beni hakemine ver. Ben, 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 ben burası İstanbul'da yani. ya biliyorum Yani. Burada bıraktığın yere baksana. Ya? Abi, ya. bak sen aburba ne oldun ya? Adam İstanbul'da işte. Abi sen şu geliyorsun, İstanbul'dan geliyorsun buraya bırakıyorsun. Senin, Senin bölgenin şu ya. yollara göre burası değil. Ne oluyor ya? Sen beni görünce köpeğini bırakmasan görsem ben sana yine bir şey demek. Hala küçük küçük inarchi.

Normal bize diyor ki siz çalışmıyorsunuz. Her yer köpek. Doğru söylüyor. Ya, doğru İzmit söylüyor. bize bırakıyor. İstanbul, İstanbul bize, Her yok, yeri bak, bize şey bırakıyor. Her yer bize bırakıyor. Şimdi bırakıyor. Içinde, senin yok. Gözünü senin. Vallahi de doğru bak, ya. Bak. Gebze'nin içinde. Söyle, içinde birinci Mustafa birinci. Paşa caminin zaten içinde. Zaten bize yav getirip de. Bak. Koceli merkezde bırakıyoruz. Bak. Şunu söyle. Şunu da köpekler geçiyor zaten oraya buraya geçiyor. Tamam buradan geçti. Mustafa Paşa camisine buradan 13 kilometre köpeğin bak. köpeğinden çok senin köpeğin var. Bak şunu söyle. Biz buraya indirdik ama köpekler geçiyor zaten Aşk, oraya. Hepsinin köpeğinden çok senin köpeğin var benim bölgemde. Şimdi İstanbul'da köpek çok. Ne? Tekin Kocaeli kadar var mı? Çanakkale'den gelip bırakıyorlar. Tekirdağ'dan gelip bırakıyorlar. Sen de bizim oraya bırakıyorsun. Çekmene şey gerek yok. Ben buraya Kocaeli'ye gidiyorum. Tamam, Kocaeli'ye gidiyorum. Konuşsun. Yazık buna ya.